Olacağız, var mıyız? O zaman Ardahan'da kazanacak, Türkiye'de kazanacak, İstanbul'da kazanacak, Ankara'da kazanacak. Şimdi az önce burada kardeşim dedi ki yolumuz uzun, gençler hep birlikte bizimle beraber. Biri de yazmış İmamoğlu değil sanki Emmimoğlu demiş. Ben zaten buraya biri de demiş ki geliyoruz yavaş yavaş. Ben zaten buraya sizin kardeşiniz, emmioğlunuz, arkadaşınız, evladınız olarak geldim. Özellikle gençlerin abisi olarak geldim. Evlatlarınız ve gençleriniz başta Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na, sonra bizlere emanet. Hiç endişe etmeyin. Sevgili gençler, sevgili Ardahanlılar, bir İstanbul sözü alıp buradan ayrılacağım. İstanbul sözü bunun adı, şimdi Türkiye'ye yayılıyor. Var mıyız gençler? Gençler deyince bütün Ardahan varız dedi. Harika. Peki her şey, her şey
çok güzel olacak.
Söz mü?
Evet.
Tamam. Harikasın Ardahan. Kalın sağlıcakla.